Evet.
Emin misin?
He, çekiyor.
Hadi.
Evet.
Durmanıza gerek yok. Fotoğrafınızı çekmiyorum. <laughs>
Kameraya çekiyoruz.
Hadi. Hadi kakılmış.
Arkadaşım alacak bir de. Cem sevmeyi öğrenmelisin artık.
<laughs> Cem'den sevme sanatı.
Bunu öğrenebilirsin. Sevme sanatı.
Çiğdem'in saçlar bozuldu. Kuaföre gitmesi gerekiyor. <laughs>
Ya tamam yeter. Abartmayın artık.
Biz de buradayız.
Evet, duygusuz insan. Bunlar romantik tayfa. Biz de duygusuz tayfa.
Dur çekeyim.
Romantikim çünkü.
Romantik olmak iyi değil. En güzeli taş kalpli olmak.
Ay gülüşe bak ya.
Cigdem bana sevmeyi öğret.
Sana sevmeyi öğreteceğim Cem. Bunu yapabilirsin.
Bize sorun arkadaşlar. <laughs> Çok zor oldu. <laughs>
Bence de çok zor olacak. Hiç yapamayacağını düşünüyorum. Hadi kapat artık.
Güzel oldu ama ya.
Bunlar da ne kıskanç be. Çıkmadılar ya hemen geçecekler.
Çok güzel taktikler verebilirim size arkadaşlar.
Fatih mi?
Sen mi? <laughs> Sen mi?
Yalan.
Aman Allah'ım çok düşmüşüz.
Çok yetenekli bir insanım.
Ne gibi? Asıl yetenekli benim. Gerçekten emin olun.
Çok güzel bir PowerPoint sunum hazırladım.
Affedilmek için mi? <laughs> Kızların kalbini sağmak için PowerPoint'la mı tavlayacaksın?
Özellikle kavga ettiğimiz anlar. Ha, siz kadar yetenekli olmayan
Bence bir tane kararlı bile al.
Evet.
Evet Cem, bize sevgiyi anlat.
Evet, bir erkeğin uğraşıp da kandıramadığı durumda, bu durumda Windows Office'e başvurması önemlidir. <laughs> Bence de PowerPoint açmalı yani kesinlikle.
reset atmak.
Ayrıca Çiğdem bana sevmeyi öğret.
Romantik tayfa ne düşünüyorsun?
Çiğdem bana sevmeyi öğret Çiğdem.
Evet, sana sevmeyi öğreteceğim. Hiç merak etme.
<laughs>
Reset çekmek bazen iyidir. Ama bazen de kapamak lazım bilgisayarı falan.
Romantikler.
Evet.
Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Doğru tuşuna uzun bas.
<laughs> Evet.
Hadi kapat artık.
Tamam. Hadi kapatalım.
Hadi izleyelim bir de.
Güle güle.
Demek istiyorum.
Nasıl kapatacağım Fatih?
Dur, şuna basacaklar.
Ya iğrenç.